Biz nereye gidiyoruz? Antep. Olmuyor.
Arabayı
Çok şükür. Gördün mü?
Mbappe dokunsalar ağlayacak. Kimse dokunamıyor. Bu yüzden ona dokunmuyorlar.
Hayır.
Gözlüğün kirliliği peki.
Biraz evi Seval oradan gitsin de ortamıza alalım.
Tamam. Onuncu petrolde alırız. Tuvalete gidiyoruz. Petrolde dur. Çok yoruldum. Merhaba merhaba. Gel şöyle birazcık şeye doğru gidelim. Doğayla iç içe olalım. Sanki Emirhan beni şu an zorla götürüyormuş gibi görünüyor.
Çok iyi ya.
Bey mahallesiymiş burası.
Güzelmiş lan şu an. Ee, kahvenin içine telden heykel yapmışlar.
Süper. Başka neresi varmış burada? Bu ne? Burada da böyle bir
Aa iyiymiş lan bu.
heykel gibi bir şey var.
Duvardan yapmışlar lan, güzel yapmışlar lan.
Çok güzel ama.
Çene kemiği.
Oyuncak müzesiymiş burası.
Bak bak o.
Oha bak bu süpermiş. Monkey'miş bu.
Destin diyor.
Aa Emirhan. Üst kata çıkıyoruz şimdi. doksanlardaki Barbie'ler.
Şey, oğlum bunlar.
Oha bu şaka mı? Şunun güzelliğine bak.
Koleksiyon parçaları oğlum, adamlar var nerede var? Aa belli olacak işte oğlum.
Şunun tipine bak.
Nasıl bir şey bu oğlum? Hani olmaz. Düşersin düşeriz. Başı.
Mağara gibi bir yer. Oraya ineceğiz.
Abla, abla cücülere bak.
Yalnız camda iki yatak bir oda yeter mi? Ben sonra şey görünmesin diye.
Bu bizi izliyor.
Şeyleri
Sibirya, Sibirya. Bu çok iyi benziyor.
saçını düzeltiyorum.
Çeki çeki.
Galle Park. Çin bahçesiymiş burası.
Oğlum belki bütün
Girilmiyor mu buraya?
Yok. Keşke.
Şura of süper.
Kilo bir versene.
Burada çay, kahve tarzı şeyler içilebiliyormuş ama şu an kapalı. Nedense bilmiyorum. Hasbihal. Daha kızağı mı?
Daha güzel.
Çıkıyoruz şu an. Da yüksek değilmiş.
Hadi bakayım. Birazdan iyi dönse çok iyi.
Ama şalım. Çekilin yoldan, Ferhunde geliyor. Şimdi e, videoyu bitirmeyi unuttuğumuz için böyle bir video çekiyoruz. Bu da böyle bir kapanış olsun. Bye.
Bye.